Şimdi bugünkü etkinlik ne abi?
Abi kar turu.
Esa mı?
Evet, hadi bakalım.
Bak bir tane şey al la. Kar paletli makinesinden al bir tane. Hadi bakalım. <laughs> Hızlandır hızlandır. Baki ağırlığını öne doğru ver. Çok zor zor işiniz. Fatih in la, in de git Fatih. Üstüne otur, üstüne, ön tarafa otursun, ön tarafa. Baki ön tarafa ayakta dursun, şuraya bassın. Dur ben hareket ettireyim sizi bir dakika. İyi iyi iyi. Bir kalkarsa gider herhalde. Gaz ver abi. Bu yanına doğru kolay gelir bu yanına. <laughs> Fatih ne oldu? <laughs> Fatih. Ne oldu lan?
Kopuyor ya.
Nerede koptu mu gene?
Bak yalnız.
Hop. Hadi bakayım. Evet abi. Şeyin yerine geldi mi? Ha, Esa mı?
Geldi.
Kaldır bakalım. İyi gidiyor. Tek başına gidiyor değil mi?
Gidiyor gidiyor.
<laughs> Çocuğa eziyet verdin ya.
Sen de bırak, sen gideyim. Aşağı götür oğlum.
<laughs> Getirebiliyor musun oğlum? Zor mu? Siz bir markete doğru gidin gelin. Basın bir hızlan Baki, bir hızlan bakalım. Hızlan hızlan hızlan. Hızlan. Baki. Onun arkası ıslanmış, onu indir.
Ağzını burnunu bağlayalım mı bir?
Yok yok, bitti bitti. Tam gezi bitti. He he.
Oğlum öbür şeyin nerede?
Hadi bakalım, geçebileceğim bak.
Öbür eldivenin nerede?
Ne diyor?